Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomda sizlere sosyal bilgiler dersinizden oldukça zor, biraz da karmaşık olan milli mücadele konusunu baştan sona güzelce anlatacağım. E, soru cevaplarla özet şeklinde sizlere açıklayacağım. Neden zor? E, içinde birçok olay var çünkü. O yüzden birazcık zor, biraz da karmaşık oluyor. Tarihler de var. Hadi tarihler pek akılda kalmıyor ama. Neyse başlayalım isterseniz. Okulunuzda da öğretmeninizle beraber işliyorsunuz. Birçok bölümü defterinize yazıyorsunuz. İsterseniz benim notlarımı da defterinize yazmak için kullanabilirsiniz. Hangi konuyu işliyorsanız videonun o bölümünü durdurup oradaki yazıları defterinize geçirebilirsiniz. Birinci sorudan başlayalım. Şimdi milli mücadele konusunu işlemeye başlarken Atatürk'ün doğduğu zamanlardan başlamak gerekiyor. Ben buraya Atatürk'ün doğduğu yılları, nerede doğduğunu, anne ve baba isimlerini yazmadım. Zaten biliyorsunuz. İlk sorumuz Mustafa Kemal'in devam ettiği okulları yazınız diyor. Eğitim hayatını ne zaman hangi rütbeyle tamamlamıştır? Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün gittiği okullar yazıyor. İşte Mahalle Mektebi ilk olarak, sonra Şemsi Efendi Okulu, Selanik Rüştiyesi, Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeri Rüştiyesi, Manastır Askeri İdadisi ve son olarak Harp Okulu ve Harp Akademisi. Mustafa Kemal bin dokuz yüz beş yılında Harp Akademisi'ni bitiriyor. Yani yüksek lisans bölümü oluyor aslında bu üniversiteden sonra şimdiki gibi. Ve kurmay yüzbaşı oluyor. Yüzbaşı rütbesiyle e, orduya katılıyor. İkinci sorumuz. Atatürk'ün katıldığı ilk savaş olan Trablusgarp Savaşı hakkında bilgi veriniz diyor. Osmanlı Devleti çeşitli iç ve dış sorunlarla uğraşırken İtalya bin dokuz yüz on bir yılında bugün Libya e, ülkesi olarak bildiğimiz Trablusgarp'a asker çıkardı. Yani İtalya orayı işgal etti. Orası Osmanlı'nın topraklarıydı. Devlet tarafından Trablusgarp'a gönderilen komutanlar arasında bulunan Mustafa Kemal, oradaki yerel halkın örgütlenmesi ve e, ordunun savaş, e, savaş stratejisinin oluşturulmasında görev alarak birçok bölgenin kurtarılmasını sağlamıştır. Yani Mustafa Kemal oradaki yerel halkı örgütleyerek İtalyanlara karşı savaşmalarını sağlamıştır. Osmanlı Devleti Balkan Savaşı'nın çıkması üzerine, şimdi aynı zamanda bin dokuz yüz on iki yılında, yani bir yıl sonra Balkan Savaşı çıkıyor. İtalya ile on sekiz Ekim bin dokuz yüz on iki yılında Uşi Anlaşması'nı imzalayarak Trablusgarp Savaşı'nı bitiriyor. Ve oradaki komutanlar Trablusgarp'tan ayrılıyorlar. Anlaşma ile Trablusgarp ve Bingazi İtalya'ya bırakılıyor. Mustafa Kemal de arkadaşlarıyla birlikte Balkan Savaşı'nda görev almak üzere ne yapıyor? İstanbul'a dönüyor. Daha sonra Balkan Savaşı'nda görev alacak.
Şimdi üçüncü sorumuz Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasının sebepleri nelerdir? Şimdi Birinci Dünya Savaşı çıkıyor biliyorsunuz bin dokuz yüz on dört yılında. Neden bu çıkıyor? Avrupa devletleri arasında ekonomik rekabet var. Yani kendi aralarında bir kavga var. Ekonomik olarak veya başka siyasi nedenlerle. Silahlanma yarışı var. Herkes, bütün devletler bol bol silahlanmaya çalışıyor. Ve ham madde ve sömürge arayışı gibi sebepler sonucu, yani sanayi gelişiyor, ekonomi gelişiyor, sürekli mal lazım. Yani ham madde lazım. Fen bilimleri dersinde öğrendiniz ham maddeyi. Ve sömürge, yani sömürge demek başka bir ülkeye gidip oradaki kaynakları almak demek. Başka ülkeleri işgal etmek demek. Ve buna uğraşıyorlar bu devletler. Bu, e, bu arayışlar gibi sebepler sonucunda Birinci Dünya Savaşı patlak veriyor, çıkıyor. Peki dördüncü sorumuz. Birinci Dünya Savaşı'ndaki oluşan gruplar hangileridir? Yani kim kiminle birlik oldu, kim kiminle arkadaş oldu, kim kiminle savaşıyor? Osmanlı Devleti hangi grupta yer alıyor? Cevap. Birinci Dünya Savaşı'nda iki grup oluştu. Birinci gruba İtilaf Devletleri ismi verildi. Kimdir bunlar? İngiltere Devleti, Fransa, Yunanistan, Rusya ve İtalya. İtalya aslında başta İttifak Devletleri'ne katıldı ama kısa süre sonra karşı tarafa geçti. Burası bizim taraf. Yani neden? Çünkü Osmanlı İmparatorluğu burada, ikinci grupta. İttifak Devletleri grubunda da Almanya, Avusturya, Macaristan ve Osmanlı İmparatorluğu yer aldı. Bunlar birbirleriyle savaşa başlıyorlar. Devam edelim. Şöyle yaklaştıralım. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda dört cephede savaştı. Çanakkale cephesinde bütün dünyaya Çanakkale'nin geçilemeyeceğini gösterdi. Kahramanca savaştık Çanakkale. Az sonra onu da ayrıntılı bir şekilde göreceksiniz. Birinci Dünya Savaşı'nın ittifak devletlerinin yenilmesi nedeniyle, yani bizim içinde olduğumuz grubun karşı tarafa yenilmesi nedeniyle Osmanlı Devleti de yenik sayıldı. Ve bin dokuz yüz on dört yılında başlayan savaş dört yıl sonra bin dokuz yüz on sekiz yılında bitti. Beşinci soru. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra hangi anlaşma imzalandı? Bu anlaşmanın maddeleri nelerdir? Şimdi savaş bitti bin dokuz yüz on sekiz yılında ama hadi savaş bitti herkes evine gitsin, öyle bir şey yok. Savaşı kazanan taraf ne yapacak? Yenildiğini saydığı ülkeleri işgal edecekler. Ve bir anlaşma yapılması gerekiyor. Yani bizim için kötü bir anlaşma. Çok kötü bir anlaşma. Cevap. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri arasında imzalanan bu anlaşma, bu kötü anlaşma Mondros Ateşkes Anlaşması'dır. Ve otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde, otuz Ekim önemli değil, bin dokuz yüz on sekiz tarihi diyelim. Ege Denizi'ndeki Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda imzalanmıştır. Peki bu anlaşmada ne yazıyordu? Ona bakalım.
Bu anlaşmaya göre İtilaf devletleri, yani karşı taraf, güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkarsa istedikleri yeri işgal edebileceklerdi. Eyvah, istedikleri her yere girebilecekler yani. Çanakkale ve İstanbul boğazları İtilaf devletlerinin gemilerine açık olacaktı. Yani bizim ülkemizin içindeki boğazlar düşmanların gemilerine açık olacak. İstedikleri zaman gelip geçecekler yani. Ordu terhis edilecek. Terhis edilmek ne demek? Yani ordudaki askerler eve gidecek, ordu mordu kalmayacak. Ve silahlarına el konulacak. Bu anlaşma sonunda ne oldu peki? Tabii ki bu düşman ülkeler rahat durur mu? Durmadılar. Ateşkes anlaşması kısa sürede uygulanarak ordumuz dağıtıldı. Silahlarımıza el konuldu. Ordu falan kalmadı. Silah hepsine el koydular. Ulaşım ve iletişim araçları ile yollar İtilaf devletlerinin denetimine geçti ve Anadolu'nun, ülkemizin çeşitli yerleri düşman kuvvetlerince, İtilaf devletlerince işgal edildi. Gelip ülkemize girdiler. Şimdi oradan devam edeceğiz de şu Çanakkale Savaşı'nı bir inceleyelim ilk önce. Resimdeki bu e, resmi biliyorsunuz. Seyit Onbaşı o meşhur mermiyi kaldırıyor ve düşman gemilerinden birini batırıyor. Biz çok ayrıntıya girmeyeceğiz. Çanakkale Savaşı ne zaman ve niçin yapıldı? Cevap: İtilaf devletleri İstanbul'u ele geçirmek, müttefikleri Rusya'ya yardım etmek ve Osmanlı Devleti'ni ortadan kaldırmak için Çanakkale'ye tüm güçleriyle saldırdılar. Niye İstanbul'a gidiyorlar? Çünkü Osmanlı Devleti'nin merkezi İstanbul. Başkent orası yani. Buraya gitmek için nereden geçecekler? Çanakkale Boğazı'ndan geçecekler gemileriyle. Tüm güçleriyle saldırıyorlar tabii Çanakkale'ye. Bizimkiler de geçirmeyecek yani, değil mi? Mustafa Kemal'in askeri yeteneği ve Türk askerinin manevi gücü ve kahramanca savaşması sayesinde, askerlerimizin Mustafa Kemal'in üstün askeri yeteneği sayesinde Çanakkale geçilemedi. Geçirmedik yani. Mustafa Kemal Çanakkale Savaşları'nda idareciliği, kahramanlığı ve cesaretiyle büyük bir üne kavuşmuştur. Yani orada iyice tanınmıştır halk tarafından. Çanakkale cephesinde kazandığı zaferden dolayı halk arasında kendisine Anafartalar kahramanı olarak e, tanındı. Bu şekilde bilindi. Birinci Dünya Savaşı içerisinde yer alan Çanakkale Savaşı on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş tarihinde sona erdi. Geçemediler, geçirmedik. Çanakkale geçilmez sözü buradan geliyor zaten. Soru yedi. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yurdumuz hangi devletler tarafından işgal edilmiştir? İşte bunlar hani sınavlarda çıkan şeyler. Ben size hazırladığım özette. Kimler geldi? Kimler nereye işgal etti? Bunu bakalım. İtilaf devletleri Mondros Ateşkes Antlaşması'na dayanarak yurdumuzun dört bir yanını işgal etmeye başladılar. İtilaf devletleri on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz tarihinde İstanbul'u işgal ettiler. İstanbul'da ağırlık İngilizler olmak üzere diğer e, o İtilaf devletlerindeki diğer ülkelerin askerleri de vardı ama çoğunluk e, İngilizlerdeydi. İstanbul'u işgal ettiler.
Başka İngilizler nerelere işgal ettiler? Bir de ona bakalım. İngilizler Irak ve Suriye ile, yani buralar Türkiye Osmanlı Devleti'nin topraklarındaydı zaten. Irak ve Suriye ile Musul, Antep, Urfa ve Maraş'ı işgal ettiler. Çanakkale, İzmit, Samsun ve Merzifon'a asker çıkardılar. Bir süre sonra Antep, Urfa ve Maraş çevresini Fransızlara bıraktılar ve böylece Fransızlar oraya yerleşti. Fransızlar Adana ve çevresini işgal ettiler. Yani Adana, Antep, Urfa ve Maraş Fransızlar tarafından işgal edildi. Buraya Güney Cephesi deniyor. İngilizler İstanbul'da zaten. İtalyanlar Konya yakınlarından Aydın'a kadar olan Güneybatı Anadolu çevresini işgal ettiler. Yunanlılar da Batı cephesinde önce İzmir'e asker çıkardılar. Batı Anadolu'yu işgal etmeye başladılar. Doğu cephesinde ise Ermeniler Kars ve Sarıkamış'ı işgal ettiler. Şimdi düşmanlar yurdumuzu işgal ettiler ve biz üç cephede bu düşmanlarla savaştık. Bu cepheler size sorulacak. Ee, hangi cepheler bunlar? Doğu cephesi, Batı cephesi ve Güney cephesi diyoruz. İşte Güney cephesi e, az önce söyledik. Antep, Maraş, işte Urfa. E, Batı cephesi Yunanların işte İzmir, Ege bölgesi, oradaki şehirler. Doğu cephesinde de e, Ermeniler. Şimdi devam edelim. Soru sekiz. Milli mücadele ne demektir? Ne zaman hangi olayla başladı açıklayınız. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yurdumuzun düşmanlar tarafından işgal edilmesinden sonra Türk halkı işgallere karşı direnişe geçti. Kuvayi Milliye Birlikleri kuruldu. Az sonra bunun ne demek olduğunu söyleyeceğim. Antep, Urfa ve Maraş şehirlerinde de işgale karşı direnişler başladı. İzmir'de işgale karşı ilk kurşunu gazeteci Hasan Tahsin atmıştır. Antep'te Subay Şahin Bey, Maraş'ta Sütçü İmam bulundukları yerlerde işgale ilk tepkileri göstermişlerdi. Yurdun işgali karşısında çeşitli bölgelerde ortaya çıkan milli direniş örgütlerine, yani bu işte gruplara Kuvayi Milliye, yani milli kuvvetler denir. Çünkü ordumuz yok değil mi? Halk kendi kendine e, işgale karşı çıkıyor. Ordu yok, ordu dağıtıldı. Mustafa Kemal Anadolu'da milli birliği sağlamak amacıyla on altı Mayıs tarihinde İstanbul'dan Bandırma vapuruyla Samsun'a hareket etti. Mustafa Kemal dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda, bu tarih önemli, Kurtuluş Savaşı'nın başlama tarihi, Samsun'a çıktı. Samsun'a gelişiyle Kurtuluş Savaşı fiilen başlamış oldu. dokuz. Samsun'dan sonra nerelere gitti şimdi onlara bir bakalım. Amasya Genelgesi ne zaman yayınlandı? Hangi kararlar alındı? Şimdi Atatürk, Mustafa Kemal Samsun'dan Havza'ya, sonra oradan da Amasya'ya gidiyor.
Amasya'ya gittikten sonra orada genelge oluyor. Amasya Genelgesi ve Amasya Genelgesi'ni yayınladı. Bir bildiri yayınladı yani. Oradaki e, ileri gelenlerle toplanıp toplantı yapıp bir bildiri yayınladılar. Ne zaman? bin dokuz yüz on dokuzda yirmi iki Haziran'da. Yani on dokuz Mayıs'tan bir ay sonra. Bu genelgede ne yazıyordu? Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Yani milleti diyor kendisi kurtaracak. Milletin bir araya gelmesi lazım. Sonra Erzurum'a gidiyor Mustafa Kemal. Şimdi ona bakalım. Erzurum Genelgesi ne zaman yayınlandı? Hangi kararlar alındı? Mustafa Kemal Amasya'dan sonra Erzurum'a gitti. yirmi üç Temmuz ve yedi Ağustos tarihleri arasında bin dokuz yüz on dokuzda, yani az önce Haziran'dı ya, bir ay sonra orada olmuş oldu. Kongrede milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Bakın aşama aşama gidiyor Mustafa Kemal. İlk önce dedi ki milletin e, bağımsızlığını millet kurtaracak, kendisi kurtaracak. Sonra ülkemiz diyor bir vatanımız diyor bir bütündür, bölünemez. Manda ve himayenin kabul, e, kabul edilemeyeceği kararlar alındı. Ya manda ve himaye ne demek? Başka ülkeler bizi yönetemez. Biz onların esiri olamayız. Onların emrine giremeyiz. Bu manda ve himaye bu demek. Kesinlikle diyor başka ülkelerin himayesine giremeyiz. Bizim ülkemiz bütündür ve gerek, biz bunu kurtaracağız demek istiyor. Başladık diyor. Soru on bir. Sivas Genelgesi ne zaman yayınlandı? Hangi kararlar alındı? Şimdi Erzurum'dan da Sivas'a gidiyor ve orada da toplantılar yapıyor. Mustafa Kemal Erzurum'dan sonra Sivas'a gitti. Yurdumuzun her şehrinden temsilciler katılıyor bu kez. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün bu hareketinin tabii ki Anadolu'da herkesin haberi oluyor ve her bölgeden çeşitli ileri gelenler, temsilciler buradaki toplantıya geliyorlar Sivas'a. Bu Sivas çok önemli. Aslında bütün kongreler tabii ki önemli. Aşama aşama sona doğru yaklaşıyoruz yani. Ee, buraya herkes katıldığı için tüm temsilciler birçok şehirden, onun için milli bir kongredir. Yani daha önceki kongrelere daha az kişi katılıyor başka şehirlerden ama buna çok katılıyor. Ne zaman? dört ve yedi Eylül tarihlerinde. Bakın Temmuz derken nereye geldik? Ee, Eylül'e geldik. Kongrede yurdumuzun çeşitli yerlerinde kurulan cemiyetler yani dernekler birleştirildi. İşte bu yurdumuzun çeşitli yerlerindeki dernekler birleştiriliyor ve sonunda kongrenin sonunda şöyle deniyor. Türk milleti adına karar verecek bir temsil heyeti seçilerek başkanlığına Mustafa Kemal getirildi. Artık Türk milletini diyor biz temsil edeceğiz. Yani İstanbul'daki hükümet zaten temsil edemiyor çünkü İngilizler baskı altında tutuyorlar. Ve yeni bir hükümet kuruluyor aslında. Soru on iki. Türkiye Büyük Millet Meclisi ne zaman, nerede açıldı? Ve Mustafa Kemal ne yapıyor? Sivas'tan sonra hop Ankara'ya gidiyor. Hadi bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Ankara'da törenle açıldı.
Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla yeni Türk Devleti'nin temelleri artık atılmış oldu. Devleti yönetme yetkisi halk tarafından seçilen milletvekillerine verildi. Böylece Türk milleti verdiği kararlar ile geleceğine karar verme hakkına sahip oldu. Yani Mustafa Kemal Atatürk Sivas'tan sonra gidiyor. Artık yeni bir Türk Devleti'nin kuruluşu olan meclisi açıyor. Şimdi burada Sevr Anlaşması var. Nedir bu? Bakalım. Sevr Anlaşması hakkında bilgi veriniz. Türk milletine yaşama hakkı tanımayan ve Türk vatanının parçalanmasını öngören bir anlaşmadır. İtilaf devletleri tarafından Osmanlı Devleti'ne zorla imzalatılan bir anlaşmadır. on Ağustos bin dokuz yüz yirmide, yani yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclis kuruluyor. Bakın Nisan'dan sonra Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos dört ay sonra bu anlaşmayı zorla imzalatıyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi tabii ki bu anlaşmayı kabul etmiyor ve kabul etmediği için bu anlaşma yürürlüğe girmiyor. Çünkü artık e, ülkenin yeni kuruluş yeri Ankara oldu ve onlar kabul etmiyorlar. Soru on dört. Kurtuluş Savaşı'nın Güney cephesinde gelişen olayları açıklayınız. Az önce dedik ya Fransızlar Güney cephesinde. Bakalım. Şahin Bey liderliğindeki yerel kuvvetler ve Kuvayi Milliye Birlikleri Antep, Maraş ve Urfa'da Ermeni ve Fransızlara karşı kahramanca savaşmışlardır. Maraş'taki ilk direniş Sütçü İmam'ın kadınlara sarkıntılık eden Ermeni askerlere saldırması ile başlamıştır. Güney cephesi Fransızlarla yapılan Ankara Antlaşması ile son bulmuştur. Ne zamandır bu? yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Fransızlarla imzalanan bu anlaşmayla Güney cephesi artık kapanmıştır. Güney tarafı kurtarıyoruz yani Fransızlardan. Halkın gösterdiği bu kahramanlıklar nedeniyle Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Antep şehrine Gazi unvanı veriliyor ve Gaziantep oluyor. Maraş şehrine kahraman unvanı veriliyor ve Kahramanmaraş oluyor. Urfa'ya Şanlı unvanı veriliyor. Şanlıurfa, Şanlıurfa oluyor ve bu şekilde isimleri de değişiyor şehirlerimizin. Soru on beş. Kurtuluş Savaşı'nda Doğu cephesinde gelişen olayları açıklayınız. Doğu cephesinde ne olmuş bakalım. Sevr Antlaşması'ndan sonra Türk milletine yönelik insanlık dışı katliamlar yapan Ermeniler Doğu'da bir Ermeni devleti kurmak istiyorlardı. Doğu Anadolu bölgesindeki bazı şehir ve kasabaları yakıp yıkan, insanları katledilen Ermenilere karşı Doğu cephesindeki, işte bu önemli, bunu sorarlar muhakkak. Komutanımız Doğu cephesinde Kazım Karabekir komutasındaki Türk ordusu Doğu Anadolu bölgesini Ermeni işgalinden kurtarmıştır. Evet, Doğu Anadolu cephesinde, yani Doğu cephesindeki komutanımız Kazım Karabekir'dir. Bu savaş sonunda Ermenilerle üç Aralık bin dokuz yüz yirmide Gümrü Antlaşması imzalanmıştır. Bu önemli. Neden? Çünkü bu anlaşma Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin imzaladığı ilk anlaşmadır.
Yeni hükümetin imzaladığı ilk anlaşma Gümrü Anlaşması. Soru on altı. Kurtuluş Savaşı'nda Batı cephesinde gelişen olayları açıklayınız diyor. En çok olayın olduğu yer Batı cephesi. Yunanlılarla yani. Bakalım. Türk Batı cephesindeki savaş Yunanlıların İzmir'i işgal etmesiyle başlamıştır. Bunun üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından oluşturulan düzenli ordu bu cephede, bu cephede dört savaş yapmıştır. Düzenli bir orduyla biz burada savaştık. Hangi savaşlar bunlar? Birinci İnönü Savaşı, İkinci İnönü Savaşı, Sakarya Meydan Savaşı ve son olarak Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi diyoruz. İsmet İnönü liderliğindeki ordumuz birinci İnönü Savaşı'nı, yani şu tarihte altı ile on Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde ve ikinci İnönü yirmi altı Mart bir Nisan bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde bu zaferleri kazanıyor. Dedim ya, bu tarihler aklımızda kalmıyor. Bana dedi, gün içerisinde sorsanız ben de unuturum yani. Sadece şu bin dokuz yüz yirmi birleri hatırlarım herhalde. O altıları, Ocakları falan çok önemli değil. Dedim ya, Kurtuluş Savaşı'nda olaylar ve taraflar önemli. E, tarihler e, zamanla e, oturur. Düzenli ordu Batı cephesindeki ilk başarılarını İnönü Savaşları'nda kazandı. Komutanı İsmet İnönü'ydü. Bunu da söyleyelim. Birinci ve ikinci İnönü zaferleri sonucunda Türk milletinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve düzenli orduya güveni arttı. Bu zaferleri kazanınca artık milletimiz şaha kalktı. Yani güveni arttı. Dediler ki tamam, meclis, yeni ordumuz, meclisimiz tam not aldı ve bu şekilde devam ediyor milletimiz. Soru on yedi. Sakarya Meydan Muharebesi hakkında bilgi veriniz diyor. Bu da çok önemli bir muharebe, bir savaş. Yunanlılar on Temmuz bin dokuz yüz yirmi birde Ankara'ya doğru yeniden saldırıya geçiyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal başkomutan olarak ordunun başına geçiyor komutanlık yapmaya. Ve Sakarya Savaşı'nı yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde Yunan ordusunun hücumuyla başladı. yirmi iki gün gece gündüz devam eden bu savaş Türk ordusunun zaferiyle sonuçlandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi kazandığı bu zafer nedeniyle Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'ya Mareşal, yani en büyük rütbe, Mareşal rütbesini ve savaştan dönenlere de Gazi deniyor değil mi? Sağ olarak dönenlere ve Gazi ünvanını verdi. Bunlar da soruluyor sınavlarda. Mareşal rütbesi ve Gazi ünvanını verdi. Soru on sekiz. Büyük Taarruz ve Başkumandan Meydan Muharebesi hakkında bilgi veriniz diyor. Mustafa Kemal, yani son savaş. Mustafa Kemal düşman üzerine saldırmak için hazırlıklarını tamamladıktan sonra yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide taarruz emrini verdi. Hadi bakalım dedi. Ne dedi? Bakalım şimdi. otuz Ağustos'ta ise Yunan birliklerinin ağır yenilgisiyle sonuçlandı. Zaferin ardından da Mustafa Kemal, ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri, o meşhur sözü, bu emri verdi. Tabii ki savaşı kazandık. Düşmanları yurdumuzdan attık. Bu emri alan ordumuz dokuz Eylül'de İzmir'e girdi.
Daha sonra da Boğazlar bölgesi ve İstanbul'a doğru yürüyüşe geçti. Bunun üzerine savaşı göze alamayan İngiltere, Fransa ve İtalya Türk hükümetine ateşkes teklifinde bulundular. Anladılar yenileceklerini. Tabii ki dediler tamam durun anlaşma yapalım. Nerede? Mudanya'da. Mudanya nerede? Bursa'da. Mudanya Ateşkes Anlaşması hakkında bilgi veriniz diyor. Bursa'nın Mudanya ilçesinde yapılan ateşkes görüşmeleri sonucunda on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide ateşkes anlaşması imzalandı. Yani artık savaş yok. Ateş kesildi. Mudanya'da İngiltere, Fransa, İtalya temsilcileriyle İsmet Paşa'nın katıldığı görüşmeler son, sonunda İstanbul, Boğazlar ve Doğu Trakya savaşılmadan kurtarıldı. Soru yirmi. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra hangi anlaşma imzalandı? Açıklayınız. Artık Türkiye Devleti kuruluyor. Şurada bir yanlışlık yapmışım. Orayı karaladım. Devam edelim. Mudanya Ateşkes Anlaşması'ndan sonra Barış Anlaşması yapılması için İsviçre'nin Lozan kentinde toplanıldı. Lozan Barış Konferansı'nda ülkemizi İsmet Paşa başkanlığında bir heyet temsil etti. Lozan Konferansı çok sert tartışmalara sahne oldu. Ancak İngiltere, Fransa ve İtalya yeni bir savaşı göze alamadılar. Görüşmeler sonucunda yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye ile diğer devletler arasında Lozan Barış Anlaşması imzalandı. bin dokuz yüz yirmi üçü aklımızda tutalım ve Lozan ismini aklımızda tutalım. Bu anlaşma ile ne oldu? Vatanımızın bugünkü sınırları büyük ölçüde çizildi. Türkiye artık oluştu. Ayrıca yeni Türk Devleti'nin varlığı ve bağımsızlığı bütün dünya devletleri tarafından resmen tanınmış oldu. Son sorumuz tabii ki artık sıra neye geldi? Cumhuriyet'in ilan edilmesine geldi son olarak. Cumhuriyet ne zaman ilan edildi? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde mecliste oy birliğiyle Cumhuriyet yönetimi ilan edildi. Böylece Türkiye Cumhuriyeti kurulmuş oldu. Ve Mustafa Kemal ilk Cumhurbaşkanı olarak seçildi. Mustafa Kemal'e Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dörtte, yani Cumhuriyet ilan edildikten on bir yıl sonra Atatürk soyadı verildi ve bu şekilde konumuzun sonuna gelmiş olduk. Biraz uzun sürdü ama güzel oldu inşallah. Umarım yararlı olmuştur, beğenmişsinizdir. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.